Düzce'nin en büyük mahallelerinden olan Kiremitocağı Mahallesi'nin yeni cami temeli dualarla atıldı. yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde meydana gelen Gölyaka merkezli beş nokta dokuz şiddetindeki depremde Kiremitocağı Mahallesi Camii de hasar almıştı. Yıkım kararı verilen caminin yerine bir yıldır yenisinin yapılmasını bekleyen halkın özlemini bir hayırsever gideriyor. Hayırsever iş insanı Nihat Yılmaz tarafından yaptırılan Kiremitocağı Mahallesi Camii'nin temel atma töreni Düzce Valisi Selçuk Aslan'ın katılımıyla yapıldı. Vali Aslan, temeli atılan caminin Düzce ve Kiremitocağı Mahallesi'ne hayırlı olması dileğinde bulunarak caminin yapımında katkısı olan iş insanı Yılmaz'a şükranlarını sundu. Vali Selçuk Aslan konuşmasında şu ifadeleri kullandı.
Değerli hemşerilerime e, sizin vasıtanızla seslenmek istiyorum. Hepsinin malum olduğu üzere geçen sene e, yirmi üç Kasım'da yaşadığımız depremde e, bir takım hanelerimizi, iş yerlerimizi zarar görmekle birlikte ibadethanelerimizden de e, zarar oluşanlar olmuştu. yirmi beş tane camimizde e, kullanılamaz durumda, yani ortaya da ağır hasar ortaya çıkmış idi. Bu camilerimizden üç tanesi kamu elinde, vakıflara ait olması sebebiyle e, Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından bir sürece başlandı. Onlar inşallah restorasyonlarını yapacaklar. Geriye kalan yirmi iki tane camimiz e, söz konusuydu. E, bu camilerimizde bugüne kadar çok ciddi bir yol alamadığımız gibi bir gerçeklik de e, söz konusu. Bu e, çok vatandaşlarımıza zikredilince kendilerine şu mesajı biz de vermiştik. E, camilerimizi bugüne kadar hep e, inananlar olarak bizler yaptık. Bundan sonra da camilerimizi bizlerin yapması e, daha doğru olur. Çünkü bu bir hayır fırsatı. Bu e, hayırda yarışma imkanı varken bu e, fırsatı tepmemek e, gerektiği mesajıyla beraber sürecimizi e, başlattık. yirmi iki camimizden e, bugüne kadar e, on altısının ruhsatı kesildi, sekizinin temeli atıldı. Bugün de hayırlı bir amaçla beraberiz. sekizincisinin temelini e, bugün attık. E, Her attığımız temelle beraber de Allah e, hayır işlerini yolda bırakmadığını görüyoruz. E, Onlarca insan başvuruyor. E, Biz neresini tamamlarız tarzında. E, Bunlardan bir tanesi de Nihat amcamız. Nihat amcamızın e, Kiremithane Mahallesi'nde o çocukluğu, gençliği geçmiş. Burada eğitim öğretime devam ederken e, buradaki o camimizde ibadetlerini yaptığını e, anımsayarak bu cami kendisi baştan sona yapmak arzusunu e, dile getirdi. Biz de e, daha öncesindeki hayır eserlerinden de Nihat amcamızın hayırsever kişiliğini bildiğimiz için mutlulukla e, dedik. Bugün seremonik bir e, temel atma törenini yaptık. Arkadaşlar hızlı bir şekilde sağlam bir temeli ortaya çıkartmışlar.
Vali Aslan sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Devamında diğer camilerimize de motivasyonumuz var. on altısının ruhsatı kesildi. Kısa süre içerisinde sekizin temelini attığımızı ifade ettim. Kalan sekizin de temeli atılacak. Geriye kalan altı camimizle ilgili de ufak pürüzler, bürokratik pürüzler. Yani arsa tahsisiyle ilgili geçmişte vasıf değişikliği yapılmamıştı.
E, tescil edilmemiş e, durumlar söz konusu. İki tanesi e, birkaç gün içerisinde açılacak gibi görünüyor. E, dört tanesi birkaç ayı alabilecek gibi. Çünkü komisyona falan girmesi e, söz konusu ama e, hedefimiz bu yirmi iki camimizin yirmi ikisini de Düzce'nin enerjisiyle ayağa kaldırmak. E, ben hemşerilerimize şu mesajı vermek istiyorum. Nihat amcam e, dedi burada benim hatıralarım var, e, bunu ben yapmak istiyorum. Yani hayırda yarışmak lazım. Başka hayırda bulunmak isteyen, e, çorbada tuzum olsun e, diyen hemşerilerimizin hepsi de e, kendi ibadethanelerimiz e, bize aittir. Bizlere yakışır. E, İnşallah hızlı bir şekilde hepsini tekrar ayağa kaldıracağız.
Hayırsever Nihat Yılmaz ise şöyle konuştu.
Şu anda Düzce'deyim. Hayır yapmayı çok seviyorum. Hayır yaptıkça da param artıyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. Buradaki vatandaşlara devlet, e, millet işbirliği yaparak her şeyi devletten beklememek gerekiyor. Elimizden geleni yapalım. Camilerimizi, okullarımızı imar edelim. Ben e, Hayri Kozakçıoğlu vardı vali Sakarya'da. Çok büyük bir valiydi, iyiydi. Ben beş tane diyaliz şeyi getirdim. Böbrek yıkama şeyi. Burada çok uğraştırdılar. Hayri Kozakçıoğlu kaç kere Ankara'ya gitti. O zaman Milli Birlik Komitesi vardı. Bize kan kusturdular. En sonunda yaptık. Beş tane makine de buraya gönderdik.
Kiremitocağı Mahallesi Muhtarı Ali Gülaçtı ve mahalle sakinleri de caminin yapımını üstlenen hayırsever Nihat Yılmaz'a dua ederken inşaatın başlaması dolayısıyla düzenlenen törende kendilerini yalnız bırakmayan Düzce Valisi Selçuk Aslan başta olmak üzere protokol üyelerine teşekkür etti. Vali Aslan okunan duanın ardından caminin yapımını üstlenen Nihat Yılmaz ve törene katılan diğer protokol üyeleriyle birlikte inşaat alanına ilk betonu dökecek butona bastı.
Önünde ikrama tüm misafirlerimizi davet ediyoruz.